Merhabalar takipçi Tolar Tombikto. Hoş geldin videoma. Bu hafta sizinle Netflix'teki Fransızca içerikleri inceleyeceğiz. Ee, ama ondan önce kanala ilk kez geliyorsanız bu kanalda Fransa'ya, Fransızcaya dair bazı içerikler bulabilirsiniz. Ya da benim günlük hayatıma dair içerikler bulabilirsiniz. Bir sürü bir şey bulabilirsiniz. Ben de yeni başladım. <laughs> O yüzden eğer yeni geldiyseniz ya da videoyu izleyip beğeniyorsanız abone olmayı ve cıngır cıngır zili açmayı unutmayın. O zaman ilk başta daha önce izlediğim dizilerle başlayalım. İlk dizimiz dix pour cent adlı bir dizi. Aynı zamanda e, Call My Agent İngilizcesi. Bir oyunculuk ajansı var. Çok ünlü. Yani böyle birkaç tane en iyi arasında bir ajans. Bu ajansın sahibi ölüyor. Öldükten sonra da olanlar oluyor. Her bölüm çok ünlü insanlar konuk oluyor diziye. Hatta bu sebeple aşırı ilgi gördü ilk bölümlerinden itibaren. Ben de Fransa'ya ilk geldiğim senelerden birinde keşfettim bu diziyi. Ve özellikle dil pratiğim için aşırı iyi bir diziydi o dönem. Çünkü işte ikili diyaloglar çok fazlaydı. Ee, günlük bir dil kullanılıyordu. Çok kaliteli oyuncular zaten ana kadroda yer alıyor. Onun dışında bir de her bölümde aşırı ünlü oyuncular geliyordu. O yüzden çok güzel bir dizi olduğunu düşünüyorum. Eğer izlemediyseniz bence kesinlikle izlemelisiniz. İzlediyseniz de siz neler düşündünüz bu dizi hakkında yorum olarak bekliyorum. İkinci dizimizin adı Lupin. Bu diziyi daha önce duyduğunuzu düşünüyorum. Çünkü Netflix'te en fazla izlenen Fransızca içerik bu. Ee, bu dizide Senegalli bir baba ve çocuğunun hayatını izliyoruz. Zengin bir adamın yanında çalışıyor babası. Hmm, ama sonra babasının işvereni onu bir tane çok önemli bir kolyeyi çalmakla suçluyor. Sonra gariban Babiş e, hapse düşüyor ve hapiste ölüyor. Babiş'in ölümünden sonra tabii Assane Diop çok şey, gergin, sinirli. Bir nevi büyüyünce bu aileden intikam alıyor. Biz de bunları izliyoruz. Bana kızmayacaksanız bu beyefendiyi dizi boyunca nasıl yakalayamadıklarını asla anlamıyorum. Çünkü ya özellikle oyuncu seçiminden dolayı Omar Sy gibi bir adamı yani bir kere gördüğünde asla unutmazsın. İsterse bıyık taksın, isterse saçını kel yapsın falan filan yani unutulacak bir tip değil. Bir kere iki metre bir adam yani. Ee, gördün ve unutuyorsun bir anda. Aa anlamıyorsun. Aa bu o televizyona çıkmış falan hiç anlamıyorsun. Bu beni <laughs> sinirlendiriyor. Biliyorsunuz Emily in Paris yorumlarından her şeyi çok ciddiye almamla şeyim, meşhurumdur. Ama alıyorum yani, gerçekçi olmayınca sinirleniyorum. Azıcık gerçekçi olsun. Yoksa dizi olduğunun farkındayım ama ya hep böyle çok fazla empati yapmaktan herhalde. Diyorum ki yani ben bu adamı görsem unutmam. Ya da şey, şimdi bir olay oluyor, öbür olay onunla bağlantılı ve ben görebiliyorum. Ve diyorum ki ben görebiliyorsam polis nasıl göremiyor ya falan diyorum.
Bu da benim işte dizileri izlerken biraz sinir bozucu, sıkıcı bir insan olmama sebep oluyor. Çünkü ne zaman bir diziyi biriyle izlesem, genelde Simon'la izliyorum. Hep şey diyor yani, bir sus da izleyelim diyor. Çünkü sürekli bir yorum yapma ihtiyacı hissediyorum. Yani benimle film ve dizi izlemek biraz eziyet. Siz de böyle misiniz? Üçüncü dizimiz Plein Cœur. Böyle burayı aksanlı söyleyip sonra Türkçe'ye geçmek biraz garip oluyor. Neyse. Ee, bu dizimizde iki sene önce sevgilisinden ayrılmış Elsa ve best friendlerinin hayatını izliyoruz. Bu best friendler Elsa'nın hala sevgilisini unutamamış olacağından aşırı bıkmış olacak ki ona bir çok böyle profesyonel bir tane jigolo ayarlıyorlar. Sonra olanlar oluyor. O kadar detaya girmeyeyim ama yorumlayacak olursam ben böyle günlük hayat dizilerine falan bayılıyorum. Filmlerine de. Ee, ve bence Fransızlar bu işi güzel yapıyor. Bir de bu dizide şunu çok seviyorum. Aşırı güzel müzikler seçiliyor dizi için. Ve arkadaşlık ilişkilerini çok güzel, çok komik şekilde yansıtıyorlar. Böyle dizilere bayılıyorum. İzlediniz mi bu diziyi daha önce ya da duydunuz mu? Eğer izlediyseniz yorumlarınızı yine aşağıya bekliyorum. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Unutmayın bak yorum yapmaya. Dördüncü dizimiz Mito diye bir dizi. Mythomaniac diye de geçiyor olabilir. Ee, burada da Elvira ve ailesi böyle güneyde bir banliyöde yaşıyorlar. Kadın birazcık depresyonda gibi diyebilirim. Ailesi bunu pek sallamıyor. Kocası aldatıyor falan. Üç tane çocukları var. Ee, sonra işleri aşırı yoğun. Kendini hiç iyi hissettiği bir dönemde değil. Bu böyle bir andayken de kadıncağız ne yapsam ne yapsam diyor ve bam diye bir ben kanserim deyince tepkilerini görüyoruz. Hani bir dizide böyle bir abartı şeyini hissetmiyorsun. O çok hoşuma gidiyor. Doğallık var yani. Ee, o yüzden bence beğenebileceğiniz bir dizi. Özellikle Fransızca ile ilgiliyseniz ya da böyle Fransız dizilerini, Fransız filmlerini seviyorsanız. Biliyorum bazılarınız hani Fransız dizilerini veya filmlerini çok durağan geçiyor. Yani işte bir aksiyon yok, bir şey yok falan gibi düşünebilirsiniz. Ama ben bundan hoşlanıyorum mesela. Eğer bundan hoşlanıyorsanız bu diziyi de seveceksiniz. Şimdi size önereceğim son dizi Can You Hear Me adlı bir dizi. Bu Kanada-Fransa ortak yapımı. Eğer dil anlamında Kanada Fransızcasını da biraz duymak istiyorsanız bence kesinlikle ilginizi çekecek bir dizi. Bunun dışında da yine bir B F F'lik, işte bir dostluk, arkadaşlık dizisi. Ee, Kanada'nın banliyösünde fakir üç tane kadının arkadaşlığını ve hayatını anlatıyor. Benim çok hoşuma gitmişti bu dizi. Hala üçüncü sezonunu bekliyorum. Aslında Kanada'da çıkmış ama hala Netflix'e gelmediği için biz de izleyemiyoruz. Biraz beklemek gerekiyor. Ee, ama dediğim gibi eğer sizin de ilginizi çekiyorsa kesinlikle izleyin. Ya da daha önce izlediyseniz kesinlikle yoruma yazın. Merak ediyorum. Çünkü çok izlendiğini düşünmediğim bir dizi aslında bu.
O yüzden bekliyorum yorumlarınızı. Son olarak böyle üç beş tane daha dizi veya film, işte belgesel falan filan önerilerim var. Onları da böyle isim olarak yazarım alta ve videonun sonuna. Sizin de izlediğiniz diziler varsa aşağıya yazabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı, cıngır cıngır zili açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Teşekkür ederim. Üçüncü videoda da buluştuk, inanamıyorum. Hadi görüşürüz.